Vatandaşımın, bu güzel coğrafyanın neresinde yaşarsa yaşasın, hiçbir vatandaşımın umutsuzluğa kapılmasına gerek yok. Güzel bir ülkeyiz. Güzel insanlarımız var. Bazen yanlış tercihler nedeniyle ülke krizlere girebiliyor. Bugün yaşadığımız gibi derin bunalımların içine milyonlar sürüklenebiliyor. Ama kısa sürede toparlanmak, kucaklaşmak hepimizin görevi. Millet olarak güçlüyüz. Hasletlerimiz var millet olarak. Bunu hiç unutmadık. Birimizin burnu kanasa, kimliğine, inancına, yaşam tarzına bakmadan hemen yanına koşuyoruz. Dolayısıyla siyaset kurumunun ayrıştırıcı yönü milletimizde yok. Bu Cumhuriyet Halk Partisi olarak bizim en büyük güvencemiz. Beraber olmayı, birlikte olmayı, birlikte mücadele etmeyi, vatandaşımızın, halkımızın, milletimizin bu feraseti. Onlara güveniyoruz, vatandaşımıza güveniyoruz. Deprem dolayısıyla direksiyon sallayan bütün kamyon şoförlerini, tır şoförlerini, insan taşıyan, makine taşıyan, vinç taşıyan, yiyecek taşıyan, çadır taşıyan bütün şoförlere kimse teşekkür etmedi ama ben teşekkür etmek isterim. Deprem bölgesine ilk gidenler onlardı. En zor koşullarda gittiler. AFAD'ın ve Kızılay'ın çalışanlarına, yöneticileri değil. Buraya parantez açayım. Yöneticileri değil. Fedakarca çalışan bu iki kurumun bütün personeline yürekten teşekkür ederim. Daha önce de teşekkür ettim. Bir kez daha teşekkür ederim. Yerel yönetimlere, hangi partiden olursa olsun, her belediye başkanı elinden gelen çabayı gösterdi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olarak ben, C H P'li olmayan belediyelerin yaptıkları çaba içinde, gösterdikleri çaba içinde onlara teşekkür ettim. Onları da ziyaret ettim. Çünkü bizim ruhumuzda, bizim kimliğimizde, bizim tarihimizde ayrımcılık yoktur. Kim taş üstüne taş koyuyorsa onun yanında durmak gibi bir geleneğimiz vardır. Tarihin bize yüklediği en güzel gelenek budur değerli arkadaşlarım. Güvenlik güçlerimiz zamanında askeri indirmediler. Yeteri kadar indirmediler ve bu büyük felaketin bir anlamda sorumlusu oldular. Daha sonra gelen güvenlik güçlerimize de yürekten teşekkür ederiz. Tabii en büyük teşekkürümüz hiçbir şey beklemeden Parmaklarıyla, tırnaklarıyla bir kişiyi nasıl kurtarabilirim diye deprem bölgesine koşan gönüllüler. Onlar hiçbir şey beklemediler. Acaba bir kişiyi daha kurtarabilir miyiz? Bunun mücadelesini verdiler. Tırnaklarıyla, elleriyle, omuzlarıyla bir şekliyle bu mücadeleye taraf oldular. Değerli arkadaşlarım, belediye başkanlarımız depremin olduğu her noktada olağanüstü başarılara imza attılar. Cumhuriyet Halk Partisi grubundan bütün belediye başkanı arkadaşlarıma teşekkür etmek bir genel başkan olarak benim görevimdir. Onlar değerli arkadaşlarım yirmi yedi Şubat saat on itibariyle deprem bölgesine sekiz bin yüz altmış üç araç gönderdiler. yirmi üç bin dört yüz yetmiş üç çalışan deprem bölgesindeydi. altı bin beş yüz altmış iki insani yardım taşıyan kamyonumuz gitti. yüz kırk iki mobil mutfak oluşturuldu. yüz elli üç ikram aracı oluşturuldu. on altı mobil fırın yapıldı, insanlar ekmeklerini rahat alabilsinler diye. iki milyon sekiz yüz altmış üç bin altı yüz otuz altı battaniye gönderildi deprem bölgesine. iki yüz elli iki bin üç yüz üç ısıtıcı gönderildi. otuz yedi bin doksan altı çadır gönderildi. Çadır ihtiyacı hala var. Hala var. Üçüncü kez gittiğimde ısrarla çadır istiyorlar. Değerli arkadaşlarım, bir felaket gününde, yaşadığımız bir felaket ortamında nasıl olur da Cumhuriyette yaşıt olan bir kurum, Cumhuriyet'in en değerli kurumlarından birisi olan Kızılay çadır satar, çadır ticareti yapar. Buradan Kızılay yetkililerine sesleniyorum. Kardeşim, deponuzda kaç çadır varsa, eğer varsa, satılmadı kaç çadırınız kaldıysa getirin kardeşim, hepsini alacağız ve deprem bölgesine göndereceğiz. Hepsini alacağız. Bir yardım kuruluşunun ticarethaneye dönüşmesi ne demektir değerli arkadaşlarım? Özellikle vatandaşlarıma söylemek istiyorum. Bir yardım kuruluşu, tarihi kökleri olan bir yardım kuruluşu. Öğrenciliğimizde Kızılay kumbarası taşırdık. İnsanlar Kızılay'a yardım yapsınlar, götür öğretmenimize teslim ederdik ve onlar da Kızılay merkezine gönderirlerdi bu paraları. Bu kurumun geldiği hale bakın değerli arkadaşlarım. Hijyen paketi dört milyon yüz otuz dokuz bin dört yüz doksan dört hijyen paketi. Mobil duş, tuvalet bin altı yüz dokuz, jeneratör iki bin yirmi sekiz, konteynerde dokuz yüz elli yedi araçla oraya gidildi ve yardım yapıldı değerli arkadaşlarım. Yardım yapılmaya da devam ediliyor.
Değerli arkadaşlarım, deniyor ki iktidar depreme hazırlıksız yakalandı. Bunu söyleyenler aslında devletin ne olduğunu bilmiyorlar. Devlet dediğiniz kurum bütün risklere önceden hazırlık yapan kurumdur. Önceden hazırlık yapan kurumdur. Ordumuz niye vardır? Bir savaş çıkarsa ordu harekete geçecek. Savaş çıkmazsa hiçbir sorunumuz yok. Ama ordu savaş karşısında her an hazırdır. Devlet hastaneleri niye yapar? Bir hasta çıktığı zaman baksın diye. Hiç hasta gelmese hastaneler gene orada duracak. Dolayısıyla devlet bütün risklere karşı hazırlık yapmak zorundadır. Bu iktidar, yani enkazın altında kalan bu iktidar, deprem konusunda efendim tahminleri yanlış olmuş. Neymiş? İstanbul'da bekliyorlarmış, Kahramanmaraş merkezli çıkmış. Hayatımda bu kadar devlet geleneğinden uzak, devlet söyleminden uzak ve devleti tanımayan bir iktidarı ilk kez görüyorum değerli arkadaşlar. İlk kez görüyorum. Devlet dediğiniz kurum bütün risklere karşı önceden hazırlığını yapan kurumdur. O nedenle devlette liyakat esastır diyoruz. Ne yapacağımızı bilmiyoruz, şimdi öğreniyoruz. Hayır efendim. Bakın şu raporlar değerli arkadaşlar. Şu raporlar deprem dolayısıyla değişik zamanlarda yazılan raporlar. Bunların içinde Türkiye Büyük Millet Meclisi var, AFAD'ı var, Kızılay'ı var, üniversite hocaları var, Cumhuriyet Halk Partili belediyeler var ki bu konuda en önemli adımı İstanbul e, Belediye, şey, İstanbul İl Örgütümüz yaptı. Bilim insanları var. Herkes ama herkes söylenmesi gereken her şey söylenmiş burada. Yani yeni bir şey keşfetmeye gerek yok. Akıl bir, mantık bir, bilim bir, fay hattı var. Her şey söylenmiş. Hangi önlemlerin alınması gerektiği konusunda her şeyin altı çizilmiş. Bilmeyenler kim? Devleti yönetenler. Devleti yönetenlerin bunlardan hiç haberi bile yok. Bu, bunlar bir kısmı. Gidin üniversitelere, dünya kadar görürsünüz orada. Açın bilim dergilerini, orada dünya kadar görürsünüz. Bunlar olmadı değerli arkadaşlar. Liyakat dediğiniz kavramı tamamen yok ederseniz devlette, Devletin kolonlarını kestiler. Bir daha söylüyorum. Bu iktidar sağlıklı saat gibi çalışan bir devletin en temel kolonlarını kesti. En temel kolonlarını kestiler. Liyakat dediğimiz kavram devlet için önemlidir. İşi eline vermek hem bütün inançlarda hem bütün demokrasilerde temel bir kuraldır. Devletin direği adalettir. Adaleti çürüttüler. Kalmadı bir şey. Devletin kolonlarını keserseniz işte Kahramanmaraş'ta olduğu gibi, Adıyaman'da olduğu gibi, Hatay'da olduğu gibi bir tabloya mahkum olursunuz. Devletin kolonlarını kestiler. En yetkin insanları kapının önüne koydular. Devlette liyakati değil sadakati esas aldılar. Aksi düşünceyi mahkum ettiler. Farklı düşüncelere kulaklarını kapattılar. Devlet o kadar sağlıklı işliyordu ki değerli arkadaşlarım, hangi bölgede kaç şiddetinde deprem olacağı yazılmış zaten. Çizilmiş zaten. Söylenmiş zaten. Kaç kişilik bir can kaybının olacağı da söylenmiş, yazılmış, çizilmiş. Devletin geleneklerinde bunların tamamı var. Arşivlerinde bunların tamamı var. Ama devleti yönetenler nerede? Onlar için bir kişi, beş bin kişi, elli bin kişi ölmüş. Hiç önemli değil. Bakmayın ağladıklarına, ağlamıyorlar. Para dağıtarak insanları acaba yanımıza çekebilir miyiz diye. Parayla insanın iradesi satın alınır mı ya? En acılı günde sana para vereceğim denir mi Allah aşkına ya?